Olcay pası, gol! Demba Ba duble!
Dem Baba. Götür bizi Pilavlı'ya Dem Baba.
Beşiktaş'a bir geldi, pir geldi.
Kurban olayım seni yaradana. Yedi
Golleri birbiri ardına sıraladı. Sonra da secdeye vardı.
golden sonra git secdeye rüküya Dem Baba.
Haliyle taraftarın yeni gözdesi Senegalli gol makinesi Demba Ba oldu.
Bu taraftar gelmez artık oyuna, yatırmışlar sanki zemzem suyuna Dem Baba.
O kadar sevildi ki onun için besteler yapılmaya başlandı. İşte 3 Beşiktaşlı taraftar Demba Ba için meşhur Mihriban türküsünü bakın nasıl yorumladı.
Golden sonra git secdeye rüküya Dem Baba.
Bu görüntüler sosyal medyada izlenme rekorları kırdı.
Kurban olayım seni yaradana, yedi ortak girelim mi kurbana Dem Baba.